Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Optimal bir karar verilmeliydi diyor. Yani en uygun karar verilmeliydi, en uygun karar verilmedi diyor Özcan Bizati. Fatih Hoca'nın basın toplantısını dinlerken de notlar aldınız hocam. Bir yorum alalım kısaca.
Şöyle, yani Fatih Hoca gerçekçi konuşuyor. Öyle bir maça çıkacak ki berabere dahi kalsa şampiyon olma şansı yok. Yani çünkü 6 puanlık fark korunacak. İlk maçta da ikili avarajı iyi olduğu için iki maç mağlup olsa Beşiktaş iki maçı da kazansa berabere dahi kalsa şampiyon olamayacağını biliyor artık ligin boyu kredi boyutuyla ilgili.
İkili averajı da kaybettiği için. Evet. Kazanmak zorunda.
Yani 3 maç kala 6 puan. Ha bu 10 hafta evvel olsa yetişebiliriz. Devam edeceğiz. Rakibimiz de puan kaybedeceğiz. Biz kazanacağız gibi cümleleri kullanabilirdi. Ama şimdi bir gerçekçi olması lazım Fatih Hoca'nın da. İstim üzerinde bir Beşiktaş var ki oynadığı futbolla herkesi de tatmin ediyor. Yani bugün futbol kamuoyuna baktığın zaman herkes Beşiktaş'ın oynadığı oyunu takdir ediyor. Yani buna rakipleri de takdir ediyor.
Yani onu zorlayamadı Gençlerbirliği bu maçta. Hiçbir şey yapamadı.
Yapamadı.
Bir isabetli şutu var maç boyunca.
Yani
Muslera'yı görmedik.
şimdi
Kalede Muslera mı vardı bugün?
Muslera vardı.
Tamam peki.
<laughs> Espri yapıyorsun tabii. Ama dediğin gibi doğru. Yani Muslera'yı ben nerede gördüm? Bir yandan Halil İbrahim bir orta kesti. Orada gördüm yani. Kale sahası içerisinde yattı aldı.
Solda. O da dışarı çıkarmalıydı bence.
Solda. Evet. Çok net kırmızı. Yani sporcu sağlığını tehlikeye sokacak hareketlerde bir yasak var. Sen sporcu sağlığını tehlikeye sokamazsın arkadaş. Gelirken kontrollü gelmek zorundasın. Kontrollü olduğun yerde de hareketi yumuşatmak da zorundasın. Şimdi bakalım niye kırmızı? Temas noktası diyelim ki kramponun olduğu bölge, doğru mu? Misal bir iki örnekte aldırdık.
Ayağının üzeri.
Ha, ayağının üzeri. Ama nereden geliyorsun? Zehra bu pozisyon güzel. Acımasızca rakibinin ayağına giriyorsun. Bu normal. Hani bir metreden kayarsın, bir metreden kayarsın. Rakibin ayağına böyle bir temas edersin. Burada sarıyı düşünebiliriz. Ama sen burada bak geldin, atladın havadan ve ayağını hiç kısmadan rakibinin ayağına vurdun. Allah korusun burada ayak da kırılır. Özcan Hoca omuzdan bahsediyor ama burada ayak da kırılır.
Burada bu müdahale sonrasında yere düştü, sakatlandı, omzundan sakatlandı. Bir süre devam edemedi.
Dengeli düşmen mümkün değil ki zaten.
Buz torbası yapıldı.
Evet.
Sonra oyuna girdi.
Sonra bir daha sakatlandı.
Tekrar sakatlandı. O çıktığında pozisyon oldu ve gol oldu. Yani Kandeyaş dışarıdaydı.
Evet.
Gençlerbirliği 10 kişiydi sahada. Özcan Hoca da ona vurgu yapıyor. Diyor ki rakibimiz 10 kişi kalacakken biz 10 kişi kaldık ve gol yedik.
Ama orada da misal şunu demeliydi Kandeyaş. Çıkabilirim. Yerime bir hazırlık yapılsın.
Hocam mükemmel bir gol. Kontrol ederken zaten burada bu arada Kandeyaş çıktı.
Hoca Halil de ısrar ediyor.
Kenardaydı ve dolayısıyla Gençlerbirliği bir kişi eksikti. Top dışarı çıkmıştı. Taç atışında Gençlerbirliği oyuncuları topu Galatasaraylı oyunculara verdi. Fair play örneği gösterdiler. Sonrasında o top geldi ve burada Diego ne yaptı hocam?
Tamam.
Mesela Halil vurdu da Soner ne yaptı?
Ha. Ya bir kişi eksiksin ama bak şu anda dur. Şu anda neredesin abi?
4'e 2.
Herkes yerli yerinde. Bak 2, 4, 6, 8, 9 tane futbolcuyu, bak 9 tane futbolcuyu takribi 25 metrelik alan, 30 metre diyelim. 30 metrelik alan içerisinde. 30 metredesin ya. 10 kişiyle de yemeyeceksin böyle bir gol. Bu vuruşu da yaptırtmayacaksın yani. Bunu da bir eksiğe bağlamamak lazım. Tamam.
Burada Soner faul yapsaydı Zehra oynatalım istersen. Soner şurada faul yapsaydı Umut Vadeden ataktan sarı olur muydu hocam?
Ama bak görüyorsun.
Ama gol oldu.
Gol oluyor. İşte soracağını biliyorum. Çünkü daha umut vadeden atak tam manasıyla oluştu diyebileceğimiz bir hadise var mı? Ona bakmak lazım. Ama son noktada tam topa vururken bir müdahale yaparsın, şey yaparsın, orada misal farklı düşünürüz. Kişinin bu alanı veriyorsan tabii canım çok güzel vurmuş yani.
Ama Halil'in golünün güzelliği yani mükemmel.
Ki bugün bana Gençler Birliği'nin en iyi oyuncusu kim dersen Nordfeldt derim.
Peki. Devam edelim.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Temizlik, maske, mesafe. <laughs> Kötü olduğumu da söylediniz.
Nasıl bozuldun ama kötü.
Peki hemen geçelim.
<laughs> Kötüye bir şey olmaz deyince.
Şu Emre Akbaba iptal edilen gole gelelim. Pozisyon 10.
Abi Babel gitsin takma kol alsın.
Bu gol de niye iptal edildi anlamadım. VAR'daki hakem futbol oynamış olsaydı burada golü verirdi diyor Fatih Terim maç sonrasında.
He. Abi bak şu görüntü ne kadar güzel ya, burada ne var abi ya? Ya kurallar da bu kadar acımasız da değil ya. Kola temas olup olmadığı da belli değil. Bak.
Peki şu temas noktası işte kol temas.
Sen buna net kol diyor mu? Diyebiliyor musun abi? Diyemiyorsun. Net diyemezsin abi.
Peki faul var mı burada hocam?
Ne gördün?
Babel Johansson'a faul yapıyor mu?
Yok.
Çünkü hani diyorsunuz şurada Babel topun gidebileceği noktayı görüyor.
Tamam. Tamam.
Top da sırtına veya işte koluna çarpıyor.
Tamam.
Dolayısıyla rakibi o topa vurmak için hareket ediyor.
Tamam.
Ben top yukarıdan geliyor. Topa vurmak için bulunduğum konumdan ileri gidiyorum. Geliyorum.
Tamam.
Babel de o topun düşebileceği noktayı kestirerek rakibini de sol taraftan bakarak geliyor ve rakibine temas ederek geçiyor.
Tamam.
Burada Babel rakibine faul yapmıyor mu?
Yapmıyorum.
Bir pozisyon, daha doğrusu bir kural aldık hocam.
Al.
Açıklayıcı olsun, akılda soru işareti kalmasın. Şu kuralı ekrana getirelim. Bir rakibin ilerlemesine engel olmak, top her iki oyuncunun da oynama mesafesinde olmadığında rakip oyuncuya engel olmak, rakip oyuncuyu durdurmak, yavaşlatmak veya yönünü değiştirmeye zorlamak amacıyla rakibin koşu yönüne doğru hareketlenmektir. Temas olmadan rakibin ilerlemesini engellemek diyor.
Tamam.
Buna giriyor mu bu pozisyon?
Girmez. Bak nedir biliyor musun? Gelir top. Yavuz kalkacağım ayağa.
Hatta ben bunu pozisyonu ekrana getirirken ben bir kez daha yapıyorum. Evet.
Top yukarıdan geliyor.
Evet.
Ben geçtim önüne.
Evet.
Daha oynama mesafesinde de değilim. Elimi kolumu açtım deminki Obina gibi.
Şöyle açtım abi. Engelliyorum seni.
Böyle dönerek yaparsın.
Ha, böyle engelliyorum abi.
Evet.
Zeybek hareketi yapıyorum bak. Böyle engelliyorum. Ha, koşu yolunu kapatıyorum.
Evet.
Bak gidiyorum. Bak koşu yolunu kapatıyorum. Kural bunu tarif ediyor abi. Ben topu tahmin ettim babelim. Top bu tarafa doğru gelecek. Ben öncelik almak için gidiyorum abi. Ne yaptım ben sana? Temas ettim. Ne yapayım abi? Bu temastan ne olur? Ben sana faulik bir temas yapmıyorum ki. Şiddetli bir şarj uygulamıyorum. Omuz atmıyorum. Seni bozacak bir hareket yapmıyorum. Ben topun geleceği noktayı tahmin ediyorum ve oraya doğru koşuyorum. Tesadüfte geliyor, benim omuz bölgeme çarpıyor. Var hakemi de geliyor, burada el var diyor. Allah muhafaza haftaya Beşiktaş Galatasaray maçında, Galatasaray Beşiktaş maçında böyle bir pozisyon olsun, yer yerinden oynar. Yer yerinden oynar. Ne yapıyorsunuz kardeşim siz ya? Niye VAR'a giriyorsunuz? Ne? Ne var burada? Şu açıya baktığın zaman kola temas gibi.
Söyledi işte arkadaşlar, KJ yazalım ne söylüyor, net olarak ne söylüyor diye soruyordu arkadaşlar.
Ha.
Golün iptali yanlış karar diyor.
Yanlış karar kardeşim, ben buna doğru diyebilir miyiz? %100 bu pozisyonda.
Babel ne faul yapıyor ne eliyle oynuyor, koluyla oynuyor.
Evet. Evet. Hiçbir şey yok.
Gol iptali hatalı.
Bak dur yavaş. Nereye geldi şu anda top?
Başka bir açı var mı acaba?
Omuzunun üstünden böyle geldi işte ya.
Çünkü neden el diyoruz? Faul konusunda eğer video yardımcı hakem bir düşüncede olsaydı,
Bak şurada ikinci kez çarpar. Şuradan düşer.
onu diyorum.
Ha gel abi.
Eğer faul konusunda video yardımcı hakem bir düşüncede olsaydı çağırır izlettirirdi. O karar tamamen Halis Özkahya'nın kararı.
Evet.
Ama burada bir elle müdahale kararı olduğu için ve Halis Özkahya da ele müdahale diye ifade edip gittiği için bu golü iptal ettiği için şöyle bir tablo var değerli seyirciler.
Evet. Ha şurada faul dese VAR hakemi geleceksin izleyeceksin. Ama elde izlemeyeceksin. Niye?
Böyle.
Çünkü anında gol oluyor. Hemen ha, tabii.
Peki hemen sonra mı? Onu da soracaktım.
Hemen sonra.
Bu hemen sonraya girdi.
Hemen sonraya girer. Tek pasta gol.
Devam edelim şimdi. Pilottan bir kez daha alalım. Hemen sonraya girer mi bu?
Girer.
Mesela hocam bu gelecek sezon eğer elle müdahale varsa da burada bilerek oynama yok değil mi?
Yok canım.
O zaman bu gol mesela gelecek sezon gol.
Tek pas bu.
Bu sezon değil gelecek sezon değişti mesela.
Ya bırak gelecek sezon konuşuruz onu.
Diyorsunuz ki işte tamam.
Karıştırma şimdi ya. Gitme oralara ya.
Tamam gitmiyorum. Ben sadece bilgi veriyorum.
Ha, doğru.
Değişti diye.
Gelecek sezon uygulanır uygulanmaz. Gene bir şeyler çıkartırlar. Belli olmaz. Doğru, haklısın.
Yok yok çıkarmadılar. Evet.
Ama şu pozisyonda ne eli gördünüz abi? Niye giriyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum ya. Buna net bir elle oynama veya kola temas veya el bölgesine temas diyemeyiz ki ya.